Ya hay ben senin tiki gibi emir veren Ural Altay dillerini.
Alo? Zekai? Ne yapıyorsun? Ben Tayanç'ın partisindeyim, merak ettim seni.
Ya ne öreyim davşanım ya. Ya bir Çağdaş Yaşam Derneği'nde böyle çağdaş çağdaş konuşmalar yapıyordum. Yalnız kürsü dediğim işi fark etmedim, beni salondan çıkarttılar, ben de çıktım çağdaşça.
Peki yani benim burada olmam seni rahatsız etmiyor mu yani? Hani kıskanmıyor musun?
Ya yok ya, ne kıskanacağım. Ben senin anan mıyım, babam mıyım? Yoksa amcanın bir evladı mıyım? İstersen Rio Karnavalı'na git tavşanım. Neyse hadi ben kapatayım, sonra çağdaşırık.
Saltuk. Bak burada ne var? Ah. Tayanç. Eğer iki el oyun oynamazsam var ya çıldırırım. Aile şirketinizin muhasebe hesaplarını çökertirim. Atari'ye jeton atar hale gelirsiniz. Ne olur oynayayım mı?
Ya oğlum annemi çıldırtacak mısınız siz ya? Ya da neyse orada konsolu alın, çıkın benim odada oynayın hepiniz hadi.
Sen çık, ben geliyorum.
Pırıl oturalım şöyle. Kay. Ah. Ya Pırıl, her şey aklım alıyor da senin şu Zekai denen varoşla sevgili olmanı anlamıyorum ya. Ya Tanrım bir şeyler yap.
Ya Zekai çok iyi bir çocuk Tayanç. Hem ben onu çok seviyorum.
Ya Pırıl, yani o çocuk bildiğin amele. Yani ilişkiniz biraz daha bu şekilde ilerlerse seni eve kapatır o ya.
Hiç de öyle değil Tayanç. Ayrıca sana kıl olmasına rağmen buraya gelmeme karışmadı. Bana güvendi. Hem bence kıl olmakta haklı biraz galiba.
Efendim buyurun şampanyanız. Yalnız tadı biraz farklı olabilir çünkü Mikronezya'dan geldi. Boşalan şişeyi de atmadık. Tekrar su koyup buzdolabına kaldırdık.
Ya bu biblo var ya, Babla Tayland'dan aldık abi. Adamlar 10 bin dolar teklif etti. Biz tabii pazarlık yaptık, 12 bin euroya kapattık.
Bu mu lan 12 bin euroluk biblo?
Bildiğin alçı lan bu. Doğan görünümlü Şahin.
Saltuk! Oğlum var ya o biblo bir düşseydi kendini sastan ödeyemezdin ha. Aa! Aa! Ne oluyor ya? Aa, midem guruldadı ya, yanlış anlamayın.
Oğlum Keçeli bak. Evde tam 4 tane tuvalet var, tamam mı? Dördüne de girin, böyle Tayanç açıkta kalsın. Sen yukarıdaki tuvalete git, sen aşağıdaki, sen de dışarıdakine. Bakın oğlum Tayanç gelirse böyle öksürün, tıksırın, böyle kapıyı tıklatı falan dolu değil. Hadi dağılın.
Kapıyı açın, acilim. Ya of! Neyse yukarı çıkayım.
Ya Tiki Paşa, işte öyle. Ne küçüğünün büyüğüne saygısı kalır ne de büyüğünün küçüğüne sevgisi. Öyle yüz göz olur oturursun.